Vay canına, neredeyiz biz? Merhaba, yeni meydan okumamıza geldiniz. Pastaları süsleyeceğiz. Böylesini istiyorum. Tamamdır, kolay görünüyor. Aynen öyle. Bakalım ne yapacaksın? Kesinlikle senden daha iyisini yapabilirim. Öyle mi? Daha neler? Ben mükemmel yapacağım. Cidden mi? İlk onları ben alacağım. Hey, nereye aldın bisküvileri? Yani yine de saçmalayabilirsin. Ben sen Penelope için pastayı hazırlayacağım. Öncelikle kremayı süreceğim. Sonra ise birkaç tanesini daha ekliyoruz. Sonra ise beyaz pastayı mükemmel kremayla güzelce kaplıyoruz ve poki çubuklarını sabitliyoruz. Baksanıza ne kadar güzel oldu. Ama benim buna devam edeceğimi düşünmediniz değil mi? Tabii ki hayır. Şimdi Skittles şekerlerini yan tarafına koyacağım ve bir sürü üzerinden koyacağım. Ve üzerinde dekor için mükemmel Nutella koyacağım. Çok güzel görünüyor. Vay canına. Benim de mükemmel pasta yapmam gerekiyor. Tamamdır. Ben hazırım. Şef tüm bisküvileri aldı. Ama ben popitler yapacağım bu kekleri. Sadece lezzetli değil, aynı zamanda çok güzel olacak. Lezzetli rengarenk çikolatayla dolduruyoruz popitleri ve sonra donduruyoruz. Sonra ise tabağın üzerinde böyle bir dağ yapıyoruz ve üzerine çikolata döküyoruz. Baksanıza ne kadar iştah açıcı görünüyor. İşte böyle. Bence çok lezzetli ve güzel oldu. Aynen öyle. Sadece Penelope buna karar verebilir. Vay canına, ne kadar güzel görünüyor. Çok sevdim. Bununla başlamak istiyorum. O benim resmimdekine çok benziyor. Vay canına, Skittles pastası ve Poki çubukları mükemmel resmen. Ve şimdi ise bunun tadına bakacağım. Vay canına, bu çikolatalı popitler. Bir tanesini deneyelim ama bir dakika. Neden bir tanesini deniyorum? Bir sürüsünü deneyebilirim. Vay canına, ne kadar lezzetli. Kenny, sen en iyisisin. Cidden mi? Oley, ben kazandım. Şef, duydunuz mu? Ben en iyisiyim. Hmm, bu değil, bu da değil. Ay, işte bu. Bu pastayı istiyorum. Yapar mısınız? Çok tatlı. Sorun değil. Bunu hallederim. Çok kolay. Pastam daha havalı olacak bu arada. Çünkü külah kullanacağım. Bir sürü. Öyle mi? Hmm, biliyor musunuz? Benim de bir fikrim var. Şefi böyle donduracağım. O zaman bu külahları kullanamayacak. Ve onları kendime alacağım. İşte bu. Bu turda kesinlikle ben kazanacağım. Böyle külahları koyacağım. Ve aralarında tatlı kremayla süslemeliyim.
Vay canına, baksanıza ne kadar güzel çiçekler oluyor. Mükemmel. Ve üzerine biraz dondurma topları koyacağım. Sadece rengarenk parlak değiller. Aynı zamanda çok lezzetliler. Biraz daha krema koyalım üzerine. Ve kremanın üzerine tazecik çilekleri koyalım. Penelope onlara bayılır resmen. Ve bu arada Penelope çikolataya bayılır. O yüzden çikolata kırıntıları tam da gereken olacak. Aa, evet. Eminim ki ben kazanacağım. Penelope bayılacak resmen pastamdan. Ah, ben kendim de isterim bunu. Hmm, bu arada tadı nasıl acaba bu waffle'ın? Ne yapıyor şef orada? Hala hareket edemiyor. Nasıl cüret edersin beni dondurmaya? Hadi waffle külahlarımı bana geri ver. İşte böyle. Ah, bu hilekar oyuncular. Ve ben de aynen öyle. Böylesi çok daha iyi olacak. Öncelikle waffle külahlarımı süsleyelim. Onları kremanın içine daldıralım. Sonra ise rengarenk pasta süsünün içine daldıralım. Mükemmel. Sonra ise çikolatalı pastanın üzerine çikolatalı kekler koyacağız. Geriye kalan tek şey her şeyi beyaz kremayla süslemek ve waffle'dan, külahlardan kulelerimi eklemek. Ve böyle mükemmel kalem olacak. Sadece birkaç tane savaşçı ekleyeceğim ve şaheserim hazır. Evet, bayıldım resmen. Penelope, hadi değerlendir ve tadına bak. Vay canına, bu kale mi? Benim için mi? Vay be, buradaysa dondurma. Ne kadar havalı, tadına bakmak istiyorum. Vay canına, içinde çok fazla krema var. Hmm, bu tat inanılmaz resmen ve çok güzel bu arada, sevdim. Ve şimdi ise bu kaleye geçiyorum. Tadına bakmak için sabırsızlanıyorum. Aa, evet, ben sanki bir ejderhayım ve bu kaleye böyle dalıyorum. Bu askerlerden de korkmuyorum çünkü çok açım. Aa, evet, bu ne kadar lezzetli. Tamamdır, siz askerler korkun çünkü sizden korkmuyorum ben. Bu kale benim olacak. Ha? Hmm, ne kadar lezzetli, bayıldım. Ay, biraz dağılmışım. Şef, kesinlikle sen kazanıyorsun. Sonunda ben kazandım. Hiç de şaşırmadım ama teşekkürler. Ve şimdi ise ben böyle bir pasta istiyorum. Basit görünüyor. Tek boynuzlu atları severim. Tek boynuzlu atlar mı? Bu konuda pek iyi değilim. <laughs> Çok kolay. Her şeyi en iyi şekilde yapacağım. Öncelikle pastanın içine böyle parıltılı altın bir kulaklar. Ve şimdi ise bu mükemmel lezzetli kremadan inanılmaz bir saçlar yapacağım. Atımız için dikkatlice yapmalıyım ki abartmayayım. Eminim ki Penelope bayılacak bu ata.
Biraz daha krema. Ve burada. Tamamdır. Sadece gözlerini eklemek kaldı ve gönderebilirim. Vay canına, bu pasta etkileyici gerçekten ama çok sade. <laughs> Penelope kesinlikle bunun tadına bile bakmayacak. Çok sıkıcı. Ben onun için dünyanın en muhteşem pastasını yapacağım. Tamamdır. Öncelikle tek boynuzlu atın kafasına ihtiyacım var. Şimdi onu bu pastadan şekillendireceğim. Biliyor musunuz, iki gün boyunca modelleme ve heykel yapmaya gittim. O yüzden iyi şekiller hakkında çok her şeyi biliyorum. Bu arada çok lezzetli olacak. Tamamdır. Sadece birkaç detay ekleyeceğim ve hazır. Gözler ve ağız. Vay be, muhteşem tek boynuzlu at çıktı. Gerçekten harika şef. Aman tanrım, kabusa benziyor neyse. Tamamdır Penelope, hadi. Vay canına, ne kadar tatlı bir pasta. Bu ne böyle? Korkunç görünüyor Kenny. Bunu sen mi yaptın? Hiç tek boynuzlu ata benzemiyor. Bunun boynuzu bile yok. Neyse, tadına bakacağım. Hmm, aslında tadı fena değil. Neyse, şimdi ise bu pembe tatlı pastayı denemek istiyorum. Çok tatlı görünüyor resimdeki gibi. Vay canına. Bu arada rengarenk. Bayıldım. Çok lezzetli. Acaba bu boynuz da yenebilir mi? Vay canına. Ben sevdim ve kazanan şef olacak. Ben mi kazandım? Ah, bu beklenmedik bir şeydi. Şaka ediyorum. Tabii ki ben en iyisiyim. Videoyu sevdin mi? O zaman beğenmek tuşuna basmayı ve arkadaşlarınla paylaşmayı unutma. Bu arada yorumlarda yazın en sevdiğiniz pasta hangisiydi? Görüşene kadar güle güle.